الصلاة.
15 Temmuz Türk tarihi açısından ender rastlanan hain, sinsi, darbe ve işgal girişimi olarak tarihe geçmiş ve dersler çıkardığımız, büyük acılar yaşadığımız, büyük bedeller ödediğimiz bizim açımızdan da çok önemli bir gün. Değerli kardeşlerim, o gece hiçbir çağrı olmaksızın meydanlara çıkan on binler oldu. Belki kararsız olan, ne yapacağını bilmeyen halkımız ve vatandaşımız Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla meydanlara indi. Ve hepinizin görsellerde gördüğünüz gibi büyük bir kahramanlık destanı yaşandı. Allah'a hamdolsun. Bu millet değerleri için ölmeyi en iyi bilir. O gece ölümü öldürenlere selam olsun. O gece ölmek için, şehit olmak için yola çıkan tüm gazilerimize selam olsun. Allah hepsinden razı olsun. Bir kez daha bu darbe teşebbüsünü ve işgal girişimini nefretle kınıyor. Hafızalarda diri tutmanın önemini vurguluyor. Aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Kahraman gazilerimize de sağlıklı ve bereketli uzun ömürler diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.